Herkese merhaba arkadaşlar, ben BoğaLordu. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tekblok oynayacağız. Evet, önceden böyle bir seri yapmıştım. Hatırlayan vardır illa. Ve o dünya gittiği için o seri komple iptal olmuştu ve ben artık dünyalarım iptal ola ola ben bıkmıştım, beni biliyorsunuz. Bugün yeniden başlıyoruz ama bu sefer ana kanala atıyorum bu Minecraft videolarını artık, çünkü o yan kanalı artık unutun. Biz bu kanaldan devam edeceğiz oyun olarak. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, biliyorsunuz bir ara çekmiştim böyle bir video, hatırlarsanız. Bu arada şu texture pack yüzünden neyin geldiğini göremiyoruz. Bir tık kötü. Elma fidan iyi iyi. Ee, öncelikle arkadaşlar dediğim gibi bir aralar böyle bir seri çekmiştik hatırlarsanız. Ve bayağıdır da diğer kanalı da çok boşladım biliyorsunuz. Ben de uzun bir aradan sonra bir Minecraft çekeyim dedim. Ve gördüğünüz üzere artık ana kanalda Minecraft videoları göreceksiniz. Falan filan. Bu oyunu artık biliyoruz ezber olan. Neyse dur, kovası bedava iyi. Bunu ilerletebildiğim kadar ilerletmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Bunları hızlıca kıralım güzelce. Oyun neden adventure alalım ki? Şimdi şöyle birinci şey plant bloklar dört yüz blok falan, hayvanlar inek, tavuk, domuz, mushroom ineği, koyun, keçi, armadillo, ne alaka lan? Next, next underground level ee, falan filan. Okudum sayın siz. Az önce sandık çıktığını gördüm ama boşver. Ne haber tavuk? Tavuk. Tavuk. Şimdi nereye crafting'i koysak? Azıcık bir şey kazalım. Bu arada sandıklar gidip gidip duruyor. İlk baltayla bir tane kürek yapacağım. Çünkü tavuk öldü. Tavuk gitti vallahi, tavuk. Ananı.
<sighs> Öyle bir ses çıktı ki. <laughs> Korktum lan. Habersiz yakalandık ya. Bize korkma yok ya. İnek sen de çık valla, sonun tavuk gibi olmasın. Çünkü daha doğrusu sen baltadan tek yemiyorsun ama olsun. Lan önümden çık, önümden inek. Oo, ya bunlar bir tık gereksiz ya. Ne yapayım bunları? Çiçek baba direkt envanter doldu, görüyor musun? Şöyle on iki az daha yapak. Çok uğurlu bir sayı geldi. Ana adayı biraz şöyle genişletelim. Bunu yuvarlak yapmayı düşünüyorum. Size nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama şu uç kısımlarını bir şöyle şöyle bir ilerletek. Şöyle yapsak. Bu yine yamuk. Olsun neyse. Şimdilik bir şey düşünene kadar böyle kalsın. <laughs> İnek çık bakayım. Sabaha kadar buradayız. Kaz babam kaz. Hoş geldi. Şimdi kemik blo. Aa, kemik geldi lan. Tezgah lan bu. Neyse dur. Şuraya koyalım. Burayı böyle mi kullansak acaba ya? Kare yapsak mesela şöyle. Heh, tamam. Elleme daha, burası böyle kalacak. Şimdi bizim bir çıbık, bir de onunla beraber bir tane de kazma yapmamız lazım. Buraya da atak şöyle çiçekleri şimdilik. Düşme. Heh. Tamam, sabaha kadar kaz babam kaz şimdi. Aa, kuş çıkarsa biz bu arada bu gidişte şey yapmamız zor olacak. Tavuk gider misin?
Tavuk gitmek de gitmiyor. Ne yapalım? Ee, nereye yapıyorduk ya şu? Neyse dur. Şimdi şuraya bir tane sandık açayım. Şunları bir atak. Hızlıca da koyamıyoruz ki, böyle teker teker basıyoruz. Şimdi şuradan da bir Martı'nın gülüşü size geldi mi bilmiyorum ama az önce Martı'nın bile güle güle gitti. <laughs> Ona gülecektim ama bak o sarar. Yaprakları da herhalde süs diye atmışlar. Yaprak dalından koptu sonbahar. Sadece bahaneymiş. Ya sorsalar sebep neymiş? Selam domuz. İyi ya. Adada hayvanlar olmaya başladı şimdi. Wow, ooo, sarar. Sarar sarar. Şunu ver bakayım. Neden böyle kullandığımı sorgulamayın. Bunlar taş eşya. Taş eşyalar yani. Ne bekliyorsunuz? Şimdi bu videoyu fazla uzun yapmayacağım. Çünkü gerek var mı? Var. Kanalda video bekliyorsunuz sonuçta da. Hayvanlar bir gidin ya. Bak taş eşyalara geçtik ya. Şu küreği de bir taş yapak. Rahatlarız. İyi, arkadaşlar bu dünyanın şeyini, linkini falan derseniz hayatta veremem. Çünkü ben bile linkini <laughs> linksiz şey yani, nasıl anlatsam bunu. Uygulamadan indirdim. <laughs> Şöyle elimden geldiği kadar bloğu yaptım. bir, iki, üç. Böyle tamam. Şuraya da koy. Şöyle şöyle. Hadi lan. Bir tanesi feda edildi. Şimdi buradan bir yerden gitmemiz lazım. Çünkü burası böyle kalacak. iki, üç, dört. dört ideal mi bilmiyorum. beş olsun. beş olsun bizim olsun deyip beş böyle tüm sebepleri yalan. Ya kendime küçük bir yer yapacağım. Burayı base yapacağım. Öyle düşünüyorum.
Şimdi beş böyle, beş de böyle mi ilerlesem? beş de böyle ilerlek. Tamam. Şöyle. Yaprak dalından koptu sonbahar. Sadece bahaneymiş. Yani arkadaşlar fazla da konuşasım yok yani. Sebebini de boş verin. Ah, halim yok hiçbir şeye de. İşte video çekmek suretiyle ya da şeyiyle işte çekiyoruz. The Barrel. Şimdi şurada vardı bak. Buradan düşerken yamuluruz. Demedi demeyin. Sandığı ver. Çer. Çer çöp denmez ama bir nevi de çer çöp sayılır. Şu aşağı düşecek. Envanteri koru falan yok. Envanteri korulu oynamıyoruz zaten <laughs> hiçbir oyunu. Yaprakları at, yaprağı at. Bir sandık daha düşüyor buna da. Bunları koy. Burayı aç. Yemekleri koy. Saman da atak lan, ne olacak? Şimdi ben azıcık bir şey daha taşa attık mı atmışız. Şimdi bence şu taşlar yerine ilk toprakları atak. Toprak yeri olsun. Çünkü bunlar daha çok yer kaplıyor. Mesela kil de toprağa giriyor mantıken. Şu çiçeği de at ya. Kara indi bu. Bunları ayrı ayrı hepsine bir sandık yaparız bir ara. Ve burası dolu. Bunları sonra <laughs> ayarlayak lütfen. Şu an uğraşmak hiç istemedim. Tahta küreğimizi de atalım. Ah, korkmaya başladım artık bir yanda. Daha hızlı oluyor ya. Mushroom yine. İyi, koyun. Koyun gelmesi bu arada süper oldu. Ee, benim şu an deli dehşet meşeye ihtiyacım var. Oo, torba sarar. Ver baba itemları. Torbamızda az bir her şeyi şuraya bir atak. iki saniyeliğine. Koyunu az daha geçiriyorduk. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş olsun. Yanlış koyduk, düşme. Tamam. altı olsun bizim olsun diyoruz.
yedi, yedi böyle. Tamam. Ya burayı çiftlik alanı yapmayı düşünüyorum. Bence en mantıklısı çiftlik alanı yapmak. Çünkü baksanıza hayvanlara. Koyunları şöyle atsak. dokuz alan yeter mi hayvanlar için? dokuz böyle eşit olmuyor bak. Şu ortası boş kalıyor. Şöyle fazla alırsak feda ettik. Bunları etmedik. İyi, şunu bari ver. Tam bir sürü odunları feda etmeye başladık artık. Şöyle şöyle gider. Burayı da böyle atsan. Tamam ya. Şunları da dörde dört bence gider. Yani ilk bölümden bunları şimdiden bir halledek kurtulak. bir, iki, üç, dört, dört. Dur şuna da aynısını yapalım. Ona göre hareket edelim. bir, iki, üç ilerlemişiz. Şuradan da aynı şekil. Böyle şöyle olacak ha. Domuz şimdiden geldin. Burayı bu arada tarım arazisine benzettim biraz ama. Ver bakayım. Çitleri bu arada huştan yapalım. Çünkü elimizdeki tek malzeme huş. Tamam şimdi bunların hepsini çevir. Güzel, otuz üç tane ideal. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. He. O zaman buraya böyle tek seferlik bir çiftlik. Domuzlarla inekleri yan yana atarız. Sana da honk. Şöyle şöyle burayı bir çevirek. Başka çaremiz yok çünkü aşağı düşsek gideceğiz yani. Tamam, bir tane şey eksik kaldı. Onu da şöyle alsak. Buraya çiğ, şuraya mı çit kapısı koysak? Şuraları şöyle ikişer ikişer mi bilmiyorum ama bir şekil halletmemiz lazım. Ha, tamam ya. Şu köklenmiş toprakları Feda ede ede. <laughs> Bekle ya, şöyle şöyle yapak. Hoba, baya yanlış yapmışız ki bunlar. He vallahi gidiyor bunlar takır takır. Tamam, oraya da bir tane hemen buluruz zaten. Ee, ha doğru dur. Şunları kırak çünkü burayın bo-, bozalt mı pozalt mı ne var ya. Onun olsun istemiyor. Aa, keçi. Bu arada keçi hayatta olmasın. Arkadan bize bakın bir koyar. Yamuluruz. İlk bölümü de bitiresim geliyor. Diğer şeye bir atlayak. Armadillo geldi. Tavuk geldi. Var mı arttıran? İkinci armadillo geldi. Armadillo çıkın. Oy iyi. Şimdi ben buradan tüm meşe odunları blok yapmaya devam. Şimdi ne oldu lan? Şöyle şunları bir döşek. Toprak toprak. Böyle şöyle. Ya yapım hatası yaptım ben, böyle düşünmüyordum aslında. Ama böyle yapacağız maalesef. Domuz oraya yerleşti. Domuz orada kalsın. Domuz aslında kalmasa da olur yani. Şuraya iki üç inek atarız. Hayvan dışlıyormuş gibi olduk böyle de. Tavuklara daha ayrı bir yer yaparız. Şimdilik böyle bunlar kalsın. Wait diyorlar ama. Wakey wakey. Come on. dört. Bir şey diyeyim mi? Bunlar böyle buradan geçer mi bilmiyorum da. Şunları da böyle koyak. Ne bak, şuraya şöyle atarız. Hayvanları çağırma zamanı, hop birbirinizi düşürmeden teker teker. Aa, gelmiyor mu? Gel bile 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 bile. Koyun seni diğer tarafa alacağız yalnız. İnekler, tavuk, inek, tavuk. Tavuk, inek.
Ee, nereye gidiyorsunuz? Şu, ben şu ineği bir alabilir miyim? Tamam. Domuz seni göçe yollayalım. Şu yavru ineği al, yavru mantar ineğini alıp şu büyük ineğin yanına atmamız lazım. Gel bakayım. Heh. Şöyle abi düzen olsun. Taşa geçelim. Videoyu sonlandırırım. Oo bak bak bak. Tamam, videonun sonuna geldik. Hayırlı olsun. Ne kadar şeymiş, iyi bir şeymiş gibi de söylüyorum ya. Tamam. Geri sayımı saya durur o. Biz burada şunları bir güzelce atalım. Şunları da ver ya. Bunlar yemek. Patates bunu. Şunu şunu. Buraya gel, bunları at. Bu yemek şeyine girmiyor. Kil at. Böyle böyle çok iğrenç duracak ama çarem de yok. Neyse dur, şunları da bir kırak. Aşağı düşen düşsün. Bunlar ani koşmaya hareket ediyor. Doğru. Minecraft hakkında işe yaramaz bilgiler adlı bir video çekebilirim. Evet. Minecraft'ta anladınız onu. <laughs> Gelmişken bunu da okuyalım. Underground taş, sonra çakıl, demir madeni, kömür madeni, bakır, odun, odun, fırın. Fırın ne alaka? Zombi, iskelet, ooo, örümcek. Allah'tan creeper yok. Ay, demir, sonra bakır, kömür, defend, string bilmem o kısmı da göremiyorum. Pax, host plane bir şeyler dedi de anlamadım, neyse. Taşları buraya, yaratık droplarını da buraya atak. Envanterde şuraya da bir crafting table atalım. Neresi bunun girişi? Şura oluyor. Tamam. Şuradan da samanları craftlayıp buraya atak onları. İdeal oldu.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun zaman sonra Minecraft'a döndük ve bu seriye de tekrardan başladık. Ee, bir sonraki video perşembe günü atılacak. Artık salı ve perşembe günleri video atmayı düşünüyorum. Böyle bir düzen oluşturdum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ilk maden de kömür. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.